Ah. Ne oluyor?
Hatırlamıyor musun Dedektif Ahmet? Seni hapise götürmüştüm.
Ne? Sen... Sen benim kardeşimi öldürüp beni hapse atmıştın. Sen benim en büyük düşmanımsın.
Ha ha, öyleyim.
Buradan elbet çıkacağım ve senin gününü göstereceğim.
Ne ya he ya.
Sen gününü göster, sana gününü göstereceğim.
Ne ya he ya.
Sen göreceksin.
Ne ya he ya.
İntikamım büyük olacak.
Ne ya he ya.
Her zaman iyiler kazanır.
Ne ya he ya.
Ve her zaman kötüler kaybeder.
Ne ya he ya.
Ve, ve sen kötü olduğuna göre sen kaybedeceksin.
Ne ya he ya.
Adalet her zaman yerini bulur.
Ne ya he ya.
Ve ben haklı olduğum için adaletini bulacak.
Ne ya he ya.
Kurtulacağız yakında kardeşlerim.
Ne ya he ya.
Kim benimle?
Senin kafa gitti galiba. Sen de ben varım burada.
Olamaz. Ben şimdi ne yapacağım? Çırpınacağım mıyım? Allah birdir. Ve sen öleceksin. Ben ölmeyeceğim.
Eh yetti be.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var.
Eh yet yetti be.
Ah. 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 Gel bakayım dedektif. Ah. İyi hareket. Ama ah. <laughs> Ama benim için hiç iyi değilsin. Ah. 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 Adalet bu sefer yolunu bulamayacak.
Ne diyor ya?
Ah. Ah. Adalet yolunu bulmayacak.
Bulacaksın inşallah.
Ya sen dostum bekle, bekle. Devam edelim.
Ya bu ne yapıyor ya?
Beni yendin.
Bir. Elbette. Demedim mi? Demedim mi adalet bulacaksın diye?
Ya öyle bir şey demedin. Adalet yerini bulacak dedin.
Ama niye?
Ne yapıyor bu adam?
Bu da sana gelsin.
Hey. O nasıl bir danstı, galiba öleceğim.
Aa, daha bitirmemiştim.
Dedektif Ahmet, ne yapıyorsun?
Başkanım, neden buraya geldiniz?
Tabii ki de seni denetlemek için.
Az önce yaptığımı gördünüz mü?
Evet, fazlasıyla. Dedektif Ahmet, kovuldun ama tek bir şartım var.
Evet efendim, söyleyin.
Benimle o dansı yap. Ben bunları görmek için ne yapmıştım?
Son.